Mehmet sen uçağı alacak mısın?
Uçağı değil de. Uçağı değil de.
Bak gelen var ha.
Helikopterlerini alacağım.
Var var gelen var. Baya gelen.
Helikopterlerini alacağım.
Oo, adam ben
Göre göre de ölüme gidilmez ki arkadaş ya. Karşında baltayla öldürmeye çalışıyor.
Al, al, al. Lan oğlum sen.
Ben ne bulursam toplarım.
Helikopterin birini çalsalar bilene diğer yedekte duruyor.
Adam yanımızdaki ev.
Şu anda benim gitti mi?
The revived flight will arrive in one minute.
Tek kurşunla nasıl ölüyorum ben? Vuruluyorum ya. Ay köpek,
Aldım onu. Arkadaş.
köpekler saldırıyor.
Dur o zaman. Az, az da vereyim. Gel.
Koruyayım sizi.
Zırh basıyorum tek kurşunla.
Hafif var mı?
Chip terminal is almost ready.
Teşekkürler.
Ya abim yemek atayım abi.
Trap deployed.
Hafif hafif.
Gel abi köşeye gel.
altmış tane var, verebilirim.
Ha, yüz tane attım.
Şöyle hemen ben de vereyim. Ben de vereyim.
The safe zone is collapsing.
Biri de A G var. Evin içinde mi acaba?
Burada burada. O benim, o benim, o benim. O. İlhan abi şu Holger'i bana yapsana ya.
No bot değil değil oyuncuydu.
İlhan abi şu Holger'i bana yapsana.
Trap deployed.
Yok abi bot ya. Botlar da öyle giyiniyor. <laughs> Şimdi öğrenirik bot mu, oyuncu mu?
Sen şurada şurada yanan helikopter var arkamızda. Ee, oraya tuzak atsana sen.
He.
Oradan künye alacaklar. İki tane. Şurada.
Valla tuzak dolduğu anda atarım abi.
Enemy is near.
Çünkü tuzağım daha dolmadı.
Oradan künye alacaklar. Tam orasıyla şu an bulunduğumuz yerin arasından künye alacaklar.
Yanan helikopter yukarıda.
Bir dakika. Burada mı adam?
The airdrop is coming.
Merdivende. Yok, Ahmet abi atlamış.
Valla yanan helikopter burada.
Binanın köşesinde. Binanın köşesinde.
Evet.
Tuzağın birini nereye atayım?
Ee,
Abi ya orada iki tane loot var.
The revived flight will arrive in one minute.
bak şurada.
Sen iki kişi mi aldın?
I'm guarding this spot.
Ha gördüm.
Birini orada aldım. Birini de şu binada aldım.
Attım.
Tamam tamam takım bitti bitti.
Bitti mi? Hayır abi, helikopterle kaçan neciydi?
İki kişi de ben aldım. Vay, iki kişi de ben aldım.
İlhan abi.
Başka biri olabilir.
Bizim helikopteri yukarıda çatıya bıraktım da neyse onu ben alayım ya. Al diyecektim de ben alırım onu. Bak iyi ki de getirmişim bunu.
Ahmet abi A K kırk yedi var burada. Çeviriyorum.
Assault rifle here.
Hemen çevir ya. Hemen alayım onu.
Neydi o? Ee, konuşamadım.
Kromako.
Aynen.
Kırmako. Tamam.
Gazap da verebilirim ha. İstiyorsanız.
Şey var mı?
Bende var.
Neydi? Bana zırh atın ya. Yanınıza gelin de bana zırh atın. Hiç zırhım yok.
Ya bir şey var.
Sıfır.
Ciddi misin? Gel bana. Direkt bana gel. Neredesin sen?
Sıfır abi sıfır. Bir tane siyahım vardı onu da bastım.
Gel, gel.
Burada fe- şey var ha. Ee, ikinci M on üç var.
Aldım. Ha, F Y C'yi F Y C'yi söyleyeceksin sandım.
The airdrop is coming.
Helikopter yan duruyor.
Ee, buldum buldum ben M on üç.
O nasıl duruyor lan öyle?
İyi, tamam.
İstiyorsan sana dönüştürebilirim.
Yok tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam.
Airdrop has been delivered.
Havada iki tane F on altı var. Bir tane helikopter var. Silah lavuğu bize doğru geliyor.
Sen Mehmet'i o F on altıları geri alsana.
Bir dakika.
Ben helikopterin ne tarafındayım ben? Sağ tarafındayım.
Kalkmaya gerek yok ki.
Flight will arrive in one
Hemen.
Deli.
<laughs>
Ben ama anlamadım. Neyi bekliyorsunuz?
Orada,
Ya silah drop'unu alalım işte.
orada güzel mühimmat varmış, görememiş.
Onu bekliyoruz.
Biliyor musun?
Yok helikopterden inmiyorsunuz da.
Helikopterde niye inek silah drop'unu almadan?
Ben Oden'i aldım ya bu defa.
Uyanık uyanık.
Bir dakika. Havada F on altı yok.
Attılar.
Bir drop var sadece.
Benim karakter ne kadar yakışıklı değil mi?
Anlamadım ne dedi?
Benim karakter ne kadar yakışıklı güzel değil mi?
Çok, evet gerçekten de süper.
The airdrop is coming.
Böyle bir karakter gelirse
Çocuk değeri var baksana.
Buraya atlayan olacak.
kesinlikle alacağım.
Açtılar, açtılar, açtılar.
Uyanık.
Ya artık.
Adam geliyor adam.
Airdrop.
Bu düştü. Bitirmişler lan burayı. O diriltmede geldi o. İki tane atıyorlar.
Engaging. And reloading. Changing mag. Cover me.
Mermi kalmadı lan.
Oyuncuydu ha o.
The revived flight will arrive in one minute.
Hakikaten lan.
Gel gel mermim mi?
Hafif mühimmat var
Gel ben
Aldım, aldım, aldım,
burada.
sana atayım. Bak gel.
aldım, aldım, aldım.
Mermi ihtiyacı olan varsa ben de dört yüz taneyi atabilirim.
Ağır ver ağır ağır.
Aldım ben.
Hepsini. Yok. Adam geldi.
Vehicle is nearly done for. The airdrop is coming. Vehicle is nearly done for.
Wow, helikopteri alıyorsun.
Sen bunu mu çalacaksın ya?
Ne yapıyorsun orada?
Dur dur öldürme dur.
Çok ayıp.
Öldürme dur öldürme öldürme öldürme.
Ben öldürmedim zaten bizden.
Hoppa.
Chip terminal is almost ready.
Nerede adam? Yukarıda mı?
Sise bomba atın.
Trap deployed.
İkisi de
The safe zone is collapsing.
Enemy vehicle is nearly done for.
Location exposed.
Arabaya sıkmayın ha.
Cover me. Reloading.
Herkes ona
Lan bizi bombalıyor.
Airdrop is coming.
Bir kişi daha var burada. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Uçak bizi bombalıyor.
biliyorum da oranın nerede olduğuna bakıyorum.
İşte.
The revived flight will arrive. Airdrop has been delivered.
Hayırdır yavrum, tuzağa mı yara?
Bak hani ah ne oldu?
Oha! Top toplu şeyi yedim.
Get the dog tag. Help them return to the battle.
Kaç kişiler?
Dört.
Allah Allah.
Ee, başka takım geldi. Aa, helikopter, uçak onları bombalıyor.
Burada da keklik gibiyiz ha.
Engaging the enemies.
Yok, adama öyle bir yere koymuşlar.
Abi. Çok kötü yerde kaldık ya.